Merhaba sevgili arkadaşlar. Sevgili Rick and Morty merakları, Rick and Morty'ye doyamayıp bile gelip bizden onun hakkındaki yorumları dinlemek için inat eden sevgili dostlar. Rick and Morty çok bölüm çıkardı bunca zaman içerisinde. İşte beş sezon geride kaldı, altıya başladık. Ee, ve fakat hani arada çok eleştirdik. Arada gerçekten garip veya sıkıcı bölümler falan gerçekten vardı.
Hı hı.
Ee, ama bugün hala bir takım esprileriyle beni bir şey izlerken <laughs> diye güldürebilen yegane dizilerden.
<laughs> Evet ya.
Ben çok güldüm izlerken yani.
Ben ben ikinciye izledim şimdi sizle beraber. Gene güldüm hani. Arada önceden gülüp ikinciye gülmediklerim de var.
<laughs>
Düşünün.
Yani ne bileyim ben mesela herif işte çıplak dans ediyor. O şeyin kafa zikme affedersiniz muhabbeti çok saçma ve çok komikti mesela ya.
Hmm. Hmm.
İnanamıyorum yani.
Ki o çıplak dans eden işte sonra evet kendisiymiş falan, ona da çok güldüm.
Evet yani.
Of.
Ve bir yandan da Rick and Morty bunu evet hep yapıyor zaten. Senin böyle e, ruhunun içerisindeki bir sürü boşluğa hitap eden bir işte melankolik ve üzücü veya depresif falan tarafı da çok ağır basmıyor değil yani.
Yani işte on saniye içerisinde kahkaha atıyorsun, sonra bir saniye burada bir şey oluyor galiba.
Hı hı. Evet.
Sonra bir, birisi geliyor ve bir dik joke yapıyor, ondan sonra hayatına devam <laughs> ediyorsun.
<laughs> Bir de bu hüzünlü tarafı sanki sezonlar ilerledikçe artıyor mu? Yani biz önceden sanki daha çok gülüp arada böyle işte birkaç saniye hüzünleniyorduk gerçekten.
Hmm.
Burada bayağı hani işte biraz da eskilere gittiğimiz için yok işte ikinci sezon bilmem nesi, yok eski karısıyla konuşmaca falan filan. Sanki gitgide daha çok yükseltiyorlar hüzünlü tarafları.
Yani bence bu konuda Dan Harmon'ın seyirciyle bir inatlaşması var diye düşünüyorum ben.
Hmm.
Hmm.
Şimdi dizi böyle işte başta sırf parodi gibi başlayıp tam bir bölüm Jurassic Park parodisi, bir bölüm Mad Max parodisi, bir bölüm Terminator parodisi gibi başlayıp ondan sonra böyle o sezon finalinde, ikinci sezon finalinde falan bir anda böyle işte Rick aslında şu bilmem ne bu falanlar
Hı hı. Evil Morty. Evet, evet.
Evet.
başlayınca biz seyirci olarak işin biraz dramatikleşmesini, bu adamın derdinin kaynağında ne yatıyor, bu derdi başka ne gibi alternatiflerle işte çözülebilir, çözülebilir mi falan gibi şeyler merak ederken aslında dördüncü, beşinci sezonda falan Dan Harmon bilerek onlara girmemeyi seçti gibi sanki.
Hiçbir şey yapmadı böyle.
Ve zaman zaman ondan dolayı çok sinir olduk gibi sanki yani. Ama e, yani işte bir yandan da onu izlemek istiyoruz. Çünkü bu böyle alelade bir komedi dizisi gibi ya parodi
Hı hı.
Tabii.
dizisinden de ibaret değil yani.
Değil.
Dan Harmon bunun farkına varsa iyi olur mu?
Hey.
Yani bizim kanalda bile şeyler var, bayılıyorum onlara.
<laughs>
Rick and Morty'ler kadar Yiğitcan'ın e, buluşuyla şey Müslüm Gürses, e, Rick and, Rick'e Müslüm Gürses affetsi falan koyduğu böyle Unity ile olan bölümlerinde özellikle.
Ha, evet. Evet.
O bile gidiyor yani hani pazarda. Çünkü bu dizinin öyle bir tarafı da var.
Valla yani var işte gerçekten. Ee, bu bölümde bayağı bir geçmişle hesaplaşma bölümü ve gene Rick'in orijinine dair ciddi şeyleri bize anlattıkları bölüm olmuş oldu sanki.
Hı.
Yani daha önceden biraz bahsetmişlerdi ama şeydi yani o bir gene Rick'in trollemesi mi yoksa gerçek mi bilmiyor gibiydik
Hı hı.
Tam emin olamıyordu.
falan.
Şey direkt olarak e, Evil Morty ile başlamaları, onunla ilgili bir şeyler söylemeleri. Hatta böyle direkt seyirciye hani boş ver onu bekleme artık dediler.
Hmm.
Ama bırak o e, şeyi çocuğu sadece monolog yapmak için var o böyle uzaklara bak falan diye.
Hı hı. Bu arada oradaki Twitter esprisi beni çok üzdü.
Sen yani.
Kimse gerçekten Twitter'ı bırakamaz.
Ya.
<laughs> Keşke ben de bırakabilsem.
Ee, ve işte hani Evil Rick falan gibi bir şeyimiz olmuş oldu.
Evet, evet.
Yani şeyi merak ediyorum ben. Acaba gerçekten hmm, ne kadar episodikliğinden uzaklaşacak acaba dizi?
Hı hı.
Çünkü onu gene istiyoruz ama büyük ihtimalle bir sonraki bölüm gene abuk subuk saçma sapan bir geyiklerle dolu bir şey olur herhalde.
Kesinlikle ama ben bir yandan o kadar da çok istemiyorum. Hatta biraz korktuğum bir şey o ya. Şeye çok daldık ya. Üf, binlerce evrendeki binlerce Rick ve Morty.
Evet.
Biraz daha böyle değişik işte bilmem ne yaratığı, bilmem neredeki saçma sapan hikaye falan. Onları ben daha çok izlemeyi istiyorum. Bu da böyle arada böyle üç bölümde bir böyle bir gelsin falan diye istiyorum.
Ya bilmiyorum işte şey garip oluyor yani. Mesela bir tane şey bölüm vardı, hatırlıyor musunuz? Ee, Rick'in en büyük düşmanı falan diye Aquaman bozması bir şey geliyor.
Evet. Evet.
<laughs> Saçma sapan.
Aynen. Ama komik.
Ama bölümün mesela o bölümün kendisi başlı başına bir troll gibiydi. Çünkü
Evet.
Tabii.
hani işte en büyük düşmanı diyor, böyle gülünç ve aptalca bir tip geliyor falan. Hatırlıyor musun? Hani şey falan, polisi kontrol ediyor. Ne demek polisi kontrol ediyor? İşte şunu yap falan deyince polis yapıyordu falan. Böyle aptalca.
Hı hı.
Evet.
Yani, yani böyle yazarlar bizimle biraz dalga geçiyor gibi bir his veren şeyler olunca biraz işte böyle bir antipatik mi geliyor bilmiyorum
Evet.
Hmm.
yani. Ama yani belki de hakikaten biz seyirci olarak kendimize dönüp bakmalıyız ve hani comfort zone'larımızdan falan uzaklaşmalı ve hani bu anlamsız nihilistlik içerisinde kaybolmaya gönüllü olmalıyız.
<laughs>
Bilmiyorum yani.
Evet, ben böyle düşünüyorum.
Ben bunun taraftarıyım.
Evet.
Tebrik ederim. Çok sofistike seyircilersiniz arkadaşlar.
<laughs>
Yani tuvalet bölümü izledik.
Ee, normal seyirci.
Yani bir bölüm komple Rick'in sıçacak yer araması üzerine.
Evet.
Çok özür diliyorum ama öyleydi.
Yo, daha da çok özür dileyelim. Bir koca bölüm ejderhaların sikişmesini falan izlediğimiz bölüm
<laughs>
O
vardı yani
Evet
çok
mesela.
ya.
rezaletti ya. Ben onlardan mesela biraz rahatsızlık duydum yani.
O şeyle aynı bölüm müydü hatırlıyor musunuz? Hani bir tane kedi gibi bir şey vardı, konuşuyordu da. Kedi miydi köpek miydi? Kediydi.
Ha evet, sonunda e,
<laughs>
Jerry'ye onun peşine takılma diyordu da takılıyordu filan. Böyle çok garip bir öyküydü mesela yani.
evet. Evet, ikisi sanki aynı bölümde.
Bir de arada çok iyi fikire sahip bölümler oluyor. Mesela atıyorum aklıma gelen gene hani e, Morty'ye save etme makinesi veriyordu <laughs> falan da bu
Ya
Evet.
hayatını piç ediyordu bir çeşit falan.
o çok iyiydi.
Yani onlar da çok iyi fikirler oluyor. E, ama bazen ikisi birleşmiyor işte. Bilmiyorum yani bu sezon nasıl olacak acaba?
Bence çok güzel başladı. Ben ümitliyim o açıdan yani.
Bence de. <chuckles>
Çünkü biraz da şey yaptılar sanki. Önceki dört sezonun da E, süngeri çekiyoruz gibi bir hava almadınız mı siz?
Süngerden kastın böyle bir takım açık kalmış kapıları kapatarak filan.
Tabii tabii kapatıyoruz onları.
Evet. Sonunda gömme sahnesiyle falan he he biz bu ekip olarak bir sürü yeni maceramız var.
Aynen. Yeniden doğuyoruz. Tabii.
<laughs> İçeriye şaka, bizim duymadığımız bir şaka yapılarak giriliyor falan böyle. Çok saçma.
Yani e, bir mesela sizce bundan sonra şey olacak mı yoksa olmama ihtimali var mı? Portal silah, boyut kapısı silah e, acaba olmayacak mı belki bir süre
Ha.
Bir noktada tarih, ta- ne?
falan?
Onsuz olmaz ya.
Tamir eder.
O kadar satıyorlar onu, onun oyuncağını. <laughs> Çıkmasın bence diziden.
Olur da işte mutlaka onun da bir macerası olduktan sonra olur böyle. Bir sonraki bölüm getireceklerse bu bölüm çok saçma bir hal alacak çünkü yani.
Tabii.
Ya işte evet, bir onun şey olması lazım, bedeli olması lazım aynen.
Tabii tabii.
Aynen.
Yani o bir yandan çünkü şey de bir alet yani birçok problemi çok kolay çözmesini sağlayabilecek bir şey yani filan.
Hı hı.
Şimdi belki onun olmayışı en azından bir süre
Bir soruna yol açar.
Hmm, bir takım şeylere yol açacak.
Ki bu sefer yani bu bölümün ana olayı da o zaten.
evet.
Rick bir şeyi yanlış yapıyor ve böyle bir şey oluyor ki. Bir yerde ben şeyi bile düşündüm. Bu adamı bulabilmek için acaba sırf o yüzden mi bu hale getirdi de bunları diye ama çok da öyle gözükmüyordu yani.
Ha, bilerek yaptım. Yo, şöyle bir tarafı var gerçekten yani kendi vicdanı mı diyelim, bilinçaltı mı diyelim filan buna ihanet ediyor. Yani atıyorum nasıl ki işte o karısının olduğu gerçek kendi evreninde
Hı. Hı hı.
Hı hı.
işte ona musallat olsun diye bir şey yaratmış ve onu bozamayacak bir şekilde tasarlamış filan ya.
Evet, evet, evet.
Öyle kendi kendine, kendi, yani bilerek kendisine problem yaratan şeyler de yaratıyor gibi. Bu bir çeşit e, özür dilerim, şirk koşmak değil amacım. <laughs> Buna şey, her şeye gücü yeten paradoksu diyebiliriz. Yani her şeye gücün yetince kendi kendine düşman olabiliyorsun ancak falan filan gibi
Ha, tabii.
Hmm.
çok derin ve acayip <laughs> felsefik yerlere gidebilecek bir muhabbet. Ki hani günün sonunda gene Evil Rick falan da gene bir çeşit kendi falan ya aslında.
Güzelmiş. Evet.
Hı hı.
Yani böyle bir kafası yok değil bu dizinin her zaman olan.
Bir, evet.
Kapı çarptırıyor şey can.
Ne oluyor diye
Şu aynen o açık.
Ben yapayım.
anlamakta zorluk çektim bir süre.
Biz de kendimize musallat olsun diye onu açmıştık falan. <laughs> Tabii ki bu esprim güme gidecek burayı sileceğim için.
Aa, silme aynen.
Niye silmek zorundayız?
<laughs>
Kalsın.
Ee, yeni buldukları evrende her şey mükemmel. Sadece işte parmesanı farklı şey yiyorlar. <laughs> Çok saçma.
Çok saçma.
Ben çok mükemmel olduğuna inanmadım o onları o şekilde buldular falan. Ama şey çok hoşuma gitti. Bir de özellikle açıp tekrar baktım oraya. Ee, şeyi de vardı. Ee, Uzaylı e, uzaylı bet de vardı.
Ha, uzaylı Bet de var. Evet.
Yani o ihtimal değerlendirmeleri güzel, hoşuma gitti.
Evet.
Hani böyle şey yapmamışlar yani. Sadece aileyi göstermemişler.
Evet.
Onu da koymuşlar.
Aynen.
Ama çünkü şöyle yani sonuçta mesela neden hani tanıdık oldukları bir yere dönmek istiyorlar? Çünkü hani hayatlarına devam etsinler falan diye. Uzaylı Bet'in de bir hayatı var öbür tarafta. O da atıyorum bilmem ne isyanını kaldığı yerden devam etmek isteyecek falan falan.
Evet.
Aynen öyle.
O yüzden hak ediyor yani kadıncağız.
Ama çok iyiydi ya yani. Hani koymaya da bilirlerdi onu. Çünkü uzaylı Beth işte o uzayda takılıyor falan diye.
Yok onu artık evet şeye dönüştü aslında biraz gerçekten şu an o hareketle. Kalıcı bir karakter yani bunlar
Evet evet kesinlikle.
Evet.
beş kişilik bir ailelerde artık altı kişilik bir aileler.
Aynen. Sevildi o karakter herhalde daha önceden. Ben seviyorum zaten havalı. Bir de şey yazmışlar. Bu bölüme bayağı hikaye de yazmışlar.
Hı hı.
Summer'la ve bizim Beth'le olan ilişkisine dair.
Hı.
O da güzeldi.
Aynen o karaktere tutunmaları, onun devamının gelmesi de güzel gerçekten. Yani o bir zamanlar hani işte aa acaba hangisi klon hangisi gerçek filan soru işareti vardı.
Evet, evet.
Evet.
Şimdi onun ötesindeyiz yani fark etmez yani. Önemli işte ikisi de.
Evet.
Zaten onun e, sayesinde öğrenmiştik biz şeyi, Rick'in kızına ne olduğunu, orijinal evreninde neler yaşadığını falan.
Aa, evet.
Biraz kendileri de dalga geçtiler sitcom tartışması için özür
Hı hı.
Tabii canım.
dileriz diye ama bence güzel bir tartışmaydı. Şu açıdan yani Summer için tartışmaları değil de e, ikisinin birbirine, hani benim yaratılma sebebim senin e, gitmek isteyen tarafına hitap etmekti. Ama bir taraftan da işte çocukları var ve diyor ki belki de kalmalıyım. Hani o da bir düşünmeye başladı şimdi klon olarak. Summer'la vakit geçirdikten sonra eve gidince arada sırada gelsem mi diye.
Hı hı.
Yani ne bileyim belki yarın öbür gün tekrar yer değiştirecekler. Biraz da sen orada takıl, ben annelik yapayım.
Evet ve de e, Jerry ile ilgili inanılmaz espriler ve şeyler yapabiliriz şu an bu
Hoşuma gidiyor. Evet.
Aa, evet.
konuyla. Bir de cool bir Jerry görmüş olduk falan. Yazık o da bir ufak günah çıkarma oldu yani.
<laughs> Ama şey de demin de söyledim, cool Jerry ama birini öldürünce şey diyor işte fatality. <laughs> O kadar cool'luğu o kadar yani.
<laughs> Buraya kadar yetmiş.
<laughs> Jerry wins falan.
Ama olsun yani cırt diye orada bir Rick öldürdü. Tamam öldüremedi yani günün sonunda da.
Ama
Yani aslında
Öldürebileceğine
öldürmüş olarak.
gayet.
inandı.
Evet yani.
Yani. Nasıl olduysa hiç dersini almadığını buradan öylelikle anlıyoruz.
Yani bence gene de bir ders almış bir havası var canım. Sadece Rick gerçekten çok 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 fazla bir şey yani. Yani onun yapacak bir şey yok fazla ona karşı sanki, bilmiyorum.
Evet.
Bence biraz diziyi kurtarmak için de gerekliydi böyle bir Evil Rick gibi bir şey getirmeleri. Çünkü evrende Rick'in zekasına denk bir şey yok belli ki. Ve bu adam kendini turşuya bile dönüştürdü artık hani. Şeyin de şeyi,
Burada konuk oyuncumuz olarak.
güçlünün de güçlüsü. En azından şimdi kendine denk bir düşmanı olmuş oldu ve daha eğlenceli bir hikaye izleyebiliriz belki buradan çıkıp yani.
Ya işte evet bence o yüzden portal silahını kaybetmesi de e, bu
Evet.
Hı hı.
düşman muhabbeti falan biraz daha işte çıtaları yükseltip e, püf, biraz daha hani takip ederken aa böyle bir tehlike var, böyle bir ihtimal var diye bizim düşünmemize sebep olacak. Ama umarım onu iyi değerlendirir yani dizi böyle hani.
Evet.
Bilmiyorum.
Umarım ve Deniz'e katılmakla beraber şey, e, villain olarak da Evil Morty'den daha iyi bir fikir. Çünkü Rick daha eğlenceli bir karakter.
Hmm.
Hani Evil Morty de en az Morty kadar biraz şeydi yani. Ne bileyim, o kadar
<laughs>
Ya
baskın bir şey koyamadı.
Niye ya o siyasetçi olduğu falan bilmem.
<laughs> Yani.
Onlar çok iyiydi.
aslında şöyle Evil Morty'nin şusu güzeldi. Bir kere Evil Morty'nin biraz tarafını tutuyorduk biz.
Evet.
Evet doğru.
Çünkü hani Morty'ler yazık böyle garip bir durumda falan yani biraz kurban gibi bir durumda
Aynen. Evet.
Hı hı.
falan.
En azından bizimki hariç birçok Morty öyle. E şimdi bu da o gerçeklikten sıyrılmak etmek için işte yani çok e, karman çorman, çok uçuk kaçık şeyler yapmak zorunda gibi bir öyküydü.
Hı hı.
Kaçtı gitti yani. Gene görecek miyiz bilmiyorum ama yani biraz onun şeyini yapıyor.
Hı hı.
Böyle psikopat manyak değildi yani. O kurban gibiydi yani.
Evet.
Evet, evet, aynen.
İşte onu mesela geçen sezon finaline kadar bilmiyorduk niye böyle. Yani tamam Rick'le ilgili bir Morty'lerin zulmünü bitirmek istediğini biliyorduk ama işte o kadar şeyin yani e, günün sonunda abi beni bırak ben gideyim.
Hı hı. Ne yapmak istiyor?
Ben senin olmadığın bir evren istiyorum. Bu kadar yani. Var olabilmek istiyor adam sadece.
Evet.
Adam, çocuk.
Çocuk adam.
Çocuk adam.
Çocuk adam.
<laughs>
Ee, ve işte bakalım onun açtığı dünyadan, yani beşinci sezonun sonundan falan bu sezona ekstra bir şey bir de oradan gelebilir. Yani çünkü e, Rick'in işte ya da buna internette okuduğum şeyi satmamaya karar verdim şu anda. Çünkü yarım yamalak satacağım. <laughs> Boş ver. Bilmiyorum yani, güzel. Bence Rick and Morty e, şu anda belki böyle en heyecan verici şey değil.
Evet.
Ama orada sadık bir arkadaş olarak bizi eğlendiriyor olması falan güzel bir şey
Evet.
Ya ben çıkar çıkmaz ya sabah mesela kalktım House of Dragon'ı izleyeceğim diye kalktım.
yani.
Baktım Rick and Morty düşmüş. Dedim ki önce Rick and Morty'yi izleyeceğim.
<laughs>
Yani önce biraz eğleneyim kendim dedim.
Güzel.
Onu yaptırıyor.
Sen ne dedin ya izlerken?
Ee, bir şey demedim ben. <laughs>
İzledim.
İzledim, vardı izledim.
Siz de dediniz arkadaşlar. Siz Rick and Morty e, kervanının devamının gelmesinden dolayı memnun musunuz? altıncı sezon ve inşallah işte kaç sezon olacak diye iddialanıyordu. Unuttum. dokuz mu on mu falan. Oralara kadar gitmesinden dolayı heyecanlı mısınız? Yoksa Rick and Morty izlemeyi bıraktınız sırf bizi falan mı izliyorsunuz? O garip mahluklardan mısınız? <laughs> Aşağı yorum olarak yazın. Sizce e, bir e, galaksiler arası işte e, isyanlara, büyük uzay savaşlarına katılan bir e, insan olmak mı? Yoksa iki tane Amerikalı şımarık çocuğa anne olmak mı daha zor? <laughs> Aşağı bu konuda fikrinizi, hangisi daha çok cesaret istiyor, hangisi daha çok enerji istiyor? Aşağı bunun hakkında da yorum yazabilirsiniz. Bu bölümü beğendiniz mi? Bu bölüm, bu sezondan beklentileriniz de sizce şimdilik nasıl başladı? Ha bir de internette tesadüfen şöyle bir şey okumuştum ben. Ee, güya işte Dan Harmon bu sezon için daha genç yazarlara fırsat vermiş. Daha genç yazarlarla çalışmaya karar vermiş filan.
Hmm.
Önceki sezon öyle değil miydi?
Belki de önceki sezon içindir benim okuduğum şey ve yanlış okudum.
Önceki sezon.
Bu mümkün.
<laughs> Önceki sezonu bayağı öyle.
<laughs>
Hatta onu da e, sanırım biraz eleştirmiş galiba onun baş, şey beceriksiz insanlar yazdığı için bazı bölümler böyle falan diye.
Evet, evet. Doğru, o beğenmediğimiz bölümleri böyle eleştirmiştik.
Ama belki bu, bu sezonda da devam ettiriyordur aldıklarının arkasında.
Belki daha da genç insanlar. on iki yaşında insanlar.
<laughs> Ya bu arada onu konu çok hatırlıyorum.
<laughs>
Morty'nin bazı bölümlerinde şey falan demiştik hatta. Bunu gel hani genç derken on iki yaşında birine mi yazmış?
Biri mi yazdı?
Morty yani. Morty o ya- yazıyor herhalde.
Evet. Geçen sezon şey vardı, Inside the Episode diye sonda böyle şey
Ha
Ha doğru.
çıkıyordu.
ha evet evet.
Belki bunda da oluyordur da izlediğimiz yerde sonra onlar eklenmemiş oluyor olabilir. Bul- bulursam onlara bir bakarım.
Evet, bunlar biliyorsunuz yasa dışı konular. Bu konulara girmeyelim yani nereden izlediğimiz falan.
Aha.
İşte evet, bir yerden izlediğimiz kesin.
Paralel evrenden izledik <laughs> Neyse. Yorum olarak yazın. Neyi? Her şeyi.
Bizim yorumlarımızda garip insan eksikliği var. Yani garip şeyler yazan insan eksikliği.
Hmm.
Hmm.
Herkes mantıklı şeyler yazıyor.